Gel abi.
Spor salonu olsun. Bak var gayet güzel. Tamam, bir spor salonu yaptıralım. Başka? Başka bir şeye ihtiyaç yok. Sadece spor alanı olsun. Ne? Buz pateni olsun. Evet. Başka? Normal paten olsun bir de. Ne olsun? Halı saha olsun. Başka? Başka ne olsun? Galiba bu kadar. Yok. Arkadaşlarımız buldu bir şey. Havuz olsun. Havuz olsun. Halı saha olsun. Buz pateni olsun. Normal paten olsun. Bir de spor salonu olsun. Buradayız, buradayız.
Çocuklar buradayız.
Tamam. Geç bakalım.
Teşekkürler.
Daha sonraki süreçleri yönetmesi için valiliklerimize yetki verdik. Valiliklerimiz sağlamlık durumuna göre, sadece okulların sağlamlık durumu da değil, çevresindeki yaşayan insanların hayatın akışının normalleşmesindeki durumlara göre, diğer ihtiyaçların karşılanması durumuna göre kendi şartları olgunlaşan ilçelerde eğitim ve öğretimi başlamak için inisiyatif kullandılar. Tabii ki inisiyatif kullanırken mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı'yla da istişare ettiler. Bu kapsamda Malatya ilimizde 3 Nisan tarihi itibariyle merkez ve tüm ilçelerde eğitim öğretime başlamış olduk. Yine Kahramanmaraş ilimizde 10 Nisan tarihi itibariyle merkez ve ilçelerdeki tüm okullarımızda eğitim öğretimi başlattık. Dolayısıyla aslında 10 Nisan itibariyle 79 ilimizde merkez ve ilçelerin tamamında eğitim öğretim normalleşmiş oldu. Geriye iki ilimiz kaldı. Hatay'da 3 Nisan'da o mevcut açmış olduğumuz ilçelere ilave olarak İskenderun'da, 10 Nisan'da da Belen, Hassa ve Kumlu'da eğitim öğretim başladı. Hatay ve Adıyaman valiliklerimizle yaptığımız görüşmeler neticesinde 24 Nisan, yani bu bir haftalık ara tatilden sonra Hatay ve Adıyaman'da da merkez ve tüm ilçelerde eğitim öğretimin başlaması kararı alındı. Dolayısıyla 24 Nisan tarihi itibarıyla artık ülkemizde 81 ilde merkez ve ilçelerde hiçbir eksiklik kalmadan eğitim öğretim kaldığı yerden devam etmiş olacak. Ve hayatın o bölgedeki normalleşmesiyle ilgili en önemli adımı biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak da tamamlamış olacağız. Bu tüm merkez ve ilçelerdeki okulları açarak. Tabi bu deprem bölgesindeki hayatın normalleştirme adımları daha önceden bu 10 ilimizden diğer illere giden nakillerini aldıran öğrencilerimizin de geriye dönüşlerini hızlandırdı. Bugün itibariyle nakillerini diğer illere aldırıp tekrar 10 ile geri dönen öğrenci sayımız 32.659'a ulaştı. Ben inanıyorum ki 24 Nisan tarihi itibarıyla Hatay ve Adıyaman'da da tüm merkez ilçeleri açtıktan sonra bu rakam her geçen gün daha fazla artacaktır. En fazla geri dönüşün olduğu ilk 4 il 8269 öğrenciyle Kahramanmaraş, 6472 öğrenciyle Gaziantep, 6181 öğrenciyle Hatay ve 3519 öğrenciyle Malatya oldu. Gördüğünüz gibi Hatay, Kahramanmaraş ve Malatya'da öğrencilerimiz hızlı bir şekilde artık dönmeye başladı. İnşallah bir daha böyle acılar yaşamayız ve hızlı bir şekilde toparlanırız.